Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanlarımda bir sürü paketler var ve çok merak ediyorum. Bu paketler bazıları dün geldi. Ee, ama birkaç parça eksikti. Bugün gelecekti. Ve onları bekleyene kadar diğerlerinin için çok sabırsızlandım ama bekleyebildim. Hasan da bekleyebildi. Ben dedim herhalde akşam gider ucundan ucundan bakar diye. Çünkü bu parçaların bazıları benim, bazıları ise tabii ki de Hasan canım eşim. Şu an arkada. <laughs> Evet. Ee, bakacağız, göreceğiz. Biraz önce, hatta bir beş dakika önce falan geldi yeni kargolar. Artık dedik topladık, artık çekebiliriz sizlere de. Çok çok güzel bu hafta Trendyol'da indirimler vardı. Özellikle de Trendyol Milla ve Trendyol Men'de. Evet, şimdi ufak bir paketten başlayalım. İçinde ne var diye bakalım. Bu arada bir makas aldım. Makas yardımıyla kesiyorum.
Bu arada onu dün biz otomattan aldık aslında, hatırlıyor musun?
Bu o mu? Bilmiyorum.
Evet, bu o.
Trendyol'da yeni bir uygulama geldi. Yaklaşık olarak benim gördüğüm bir aydır var böyle bir uygulama.
Evet.
Şöyle bir şey, eğer e, evinize sipariş değil de işte P T T kargo olabilir, e, P T T kargo matlardan olabilir ya da marketler falan da vardı. Aşkım ben gördüm.
Market vardı, pet shop vardı, kırtasiyeler vardı.
Pet Shop vardı. Evet. Oralardan gidip alırsanız herhalde yoğunluk var bu aralar indirimlerden falan dolayı. yirmi T L Trendyol'da alışveriş hakkı veriyordu.
Ve hatta şu an tanımlanmış hesabına.
Tanımlandı, yüz lira üzerindeydi. Onu kullanacağım artık aşkım, yapacak bir şey yok.
Yani.
Ama bazılarını da eve sipariş verdik. Yani karışık.
Aslında denemek istedik hani gerçekten nasıl bir uygulama diye ve güzeldi.
Evet. Evet. Bizim şimdi bunu açacağım. Yanlış şey açmayalım. Evet. Evet, evet. Ama hala da tabii dün aldığımız yeri bilmeme rağmen ha, hatırladım şimdi. <laughs> Bu en bayıldığım şeylerden biri. Küçük dedim ama içi doluymuş yani. Şimdi ilk olaraktan şöyle bir parçamız var. Bu arada benim kargolar üstüme üstüme geliyor. <laughs> Evet. Bu bir nedir aşkım biliyor musun? Bu bir etek. Ben bu eteği çok beğenerek sipariş verdim.
Etek mi? Eşofman takımı olmasın o?
Hayır, bu etek.
Öyle mi?
Bunlar benim siparişlerim.
Hayır ya, eşofman takımı değil mi o?
Hayır. Evet, şöyle bir etek.
Aa evet. Sen ha bu benden habersiz verdik.
Evet, bunu Hasan uyuyordu.
<laughs>
Hasan dedim ben alışveriş yapacağım falan filan dedim. Ben bayağı bir saat oyalandım. Hasan uyumaya devam etti. Gece üç falan da böyle.
Evet.
Sabah uyandığında Hasan ben gece üçte alışveriş yaptım dedim. Hasan da <laughs> tabii kadın, biz kadınların alışveriş saati yok.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle yok.
Gerçekten yok yani. Şöyle bir etek aldım. Rengi çok güzel değil mi Hasan?
Evet, kesinlikle güzel.
Şöyle göstereyim etiketi. Şurayı böyle fiyonk yapacağım. Şurasını fiyonk yapacağım. Böyle dar kesim.
Şu arkasını göstereyim. Kalitesi gerçekten de çok güzel. Şurada ufak bir yırtmacı var. Şurada ufak bir yırtmacı var. Boyu olsun, kumaşı olsun. Rengi bu arada bayıldım. Hatta fotoğraftakinden daha güzel bir rengi var. Zaten bu sene bu renkler moda. Yani bunu bir sürü şeyle de kombinleyebilirim yani. İstiyorsan spor ayakkabılarla kombinlerim. İsterse de botlarla, hatta topukluyla bile olabilir. Bu resimde galiba topukluylaydı hatta.
Ba evet.
Şu şekilde güzel bir ürün, bir etek. Evet. Daha sonrası ise bir tane bluz e, siparişi verdim. Bluz sipariş, bu arada renk tonları farklı gibi duruyordu. Ama aslında bu arada ben eteği otuz altı numara aldım. Şöyle alacaklar için kalıbı göstereyim. Yani tam bedeninizi alın kesinlikle. Ne büyük ne küçük yani. Şunları aşağı atalım.
Takım mı? Aynı renk çünkü.
Yani takım değil de gerçekten değildi. Hani hatta farklı şeylerde gözüme battı. Dedim ki hani alayım. Tonları büyük ihtimalle uymayacak hani. Başka şeylerle giyerim diye düşündüm ama yakın renk ha, aynı ya. Aynı kumaşmış.
Aynı. Aynı.
Artık ben bunu böyle takım olarak da giyerim. Başka şeylerle de kombinleyebilirim. Şu şekilde. Şurada böyle iki tane şeyi var, penceresi var. Bu çok hoşuma gitmişti. Bu otuz altı beden, yani small bu. Gerçekten de kalitesi çok güzel ya. Rengi de çok güzel. Bayıldım. Gerçekten göstereyim size rengini şöyle. Aynı. Aynı kumaş zaten. Örgüsü de aynı.
Evet.
Tesadüf oldu. <laughs> Ben resimde çünkü tonlar fark ediyor biliyorsunuz ki. Asla dedim böyle bir şeyi takım yapamam ama bir takımım daha olmuş oldu Hasan.
Evet.
Evet. Bu da gayet güzeldi. Ben bunları bir aşağı atayım. Şimdi bu kargoda bir tane içinde bir tane daha paket var. Bu paket uzun süredir kendime lila bir şey almak istiyordum. Bu arada lila da moda. Ama ne alacağıma karar veremiyordum lila. Böyle her şeyde yakışmayacağını düşünüyordum lila renginde. Ve şöyle bir triko, hırka, şey triko, kazak. Ama çok ince yani. Aslında tam bir baharlık. Neyse baharda ne kaldı sonuçta İzmir'de yaşıyoruz.
Evet. Kalpli kalpli.
Bu aralar soğuk yapmış olsa da.
<laughs>
Yalnız ben bunu small almadım. otuz altı almadım. Ben biraz böyle Hasan çok iyi bilir. Biraz daha kazakları falan böyle bir trikoları böyle bir savaş dökümlü seviyorum.
Dökümlü.
Üzerime oturmuyor. Medium aldım. Bakacağım şimdi. Bence iyi sence Hasan?
Evet, yani small'dan büyük medium dökümlü durur.
Yani böyle kalp kalpli desenler var. Lila.
Hmm.
Şöyle göstereyim size. Dediğim gibi bu istiyorsanız tam bedeninizi alabilirsiniz. Biraz dökümlü olmasını istiyorsanız da yakıştı mı lila aşkım?
Bence yakıştı.
Bence güzel bu. Bu arada ince değilmiş o kadar. Ben çok ince diye almıştım. Hani baharda falan giyebilirim diye düşünüyordum ama kumaşı da kalınmış yani örgüsü. Güzel bir renk. Evet, bu kargomuz bu şekildeydi. Şimdi yine rastgele bir kargo alıyorum. Yine küçük bir kargodan başlıyorum.
Onda ne var acaba?
Kargolarımız karıştı. Bakalım artık Hasan'ın bir ürünü çıksın yani. Sanki diyecekler hep kendine mi alışveriş yaptı?
Evet, hep kendine alışveriş yaptı.
Aa, hiç öyle bir şey olmadı.
<laughs>
Kendimi şey gibi hissettim yalnız. Doğum günü happy birthday to you. Bu arada biraz daha kesseymişim. Şeyi kesecekmişim.
Uçlarından açsan daha güzel olur bence.
Aldığımız şeyi kesecekmişim. Tam ortadan bu. Aa, bu şey. Aldığım şeyleri bile unutuyorum artık. Bu bir hırka. Bunu otuz altı numara söyledim. Yorumları okuduğumda dökümlü duracağını söylüyordu. Yani small da bu olmuş. O yüzden bir bedenin büyüğünü almadım yani açıkçası. Şu şekilde.
İyi ki almamışsın gerçekten. Evet.
Geniş. Salaş.
Bayağı, bayağı geniş, evet.
Ama yani rengi çok güzel değil mi Hasan?
Güzel, evet.
Ve şöyle göstereyim. Şuradaki Hasan ilk gördüğünde kalp zannetmiş ama kalp değil. Şöyle çiçek.
Tam o tırnağını koyduğun yerde sanki bir leke varmış gibi bak. Sol sağ elini koyduğun yerde, sağ elini. Bak orada onun üstüne biraz. Üstüne doğru, üstüne doğru. Bak gördün mü?
Şurada mı?
Evet.
Yok, ip.
İp mi? Tamam.
Gördüğünüz üzere şuralarında örgüsü olsun, düğmeleri olsun. Bu arada kollarında da böyle bir tane böyle iki tane varmış. Böyle çiçekler. Rengine, duruşuna bayıldım. Arkası ise şu şekilde düz. Bu arada ben bunların linkini bırakmaya çalışacağım Trendyol'dan aşağıya. Bırakırız bunlar aşağıya linklerin hepsini. Siz de faydalanabilirsiniz. İndirim şu an devam ediyordur herhalde. Bakmadım bugün hiç. Böyle bir üründü. Ve Hasan'dan hiçbir şey almadık. Evet. Bu fırsatları kaçıramayacağımız için hemen alışverişimizi yaptık. Ve çok çabuk geldi değil mi aşkım kargolar?
Evet aşkım, iki üç gün içerisinde geldi.
Çok çabuk geldi. Gerçekten geldi. Ee, sadece Trendyol'dan, Milla'dan ve Men'den yapmadım. Benim ayrıca yaptığım, yani Trendyol'dan alıp da başka bir markalardan aldığım birkaç ürün var. Aynı zamanda da dışarıdan aldığımız birkaç ürünümüz var. Bunları size toplu bir kış sezonu <laughs> olarak göstermek istedik. Bu aralar çok güzel indirimler var. Eğer alışveriş yapmak isteyenler olursa bu fırsatı kaçırmayın. Özellikle hem bazı ürünlerde hem yazlık ürünlerde indirim var. Hem kışlık indirim, ürünlerinde indirimler var. Yani bir sürü şeylerde indirim varmış. Şimdi ilk önce nereden başlayalım aşkım? Evet, evet. Bu arada bizim siparişlerimiz karışıktı. Bazılarını Hasan'dan söyledik, bazılarını da benden söyledik. Yani şu an isimler yazıyor ama hani karıştı birbirine neyin nerede olduğunu. O yüzden artık sıradan açacağım paketleri. Şansımıza ne gelirse. Evet, şimdi hangi kargodan başlasak diye düşünüyorum.
Artık büyük olanı açsan olur bence.
Şundan. Şöyle bir şey, bunun kiminki olduğunu biliyorum. Çünkü neden biliyorum? Çünkü bu daha büyük yani.
Daha büyük değil ya. <laughs> Açtın zaten bayağı bir şey.
Hayır, en büyük kargomuz bu.
Ama onun içeri, evet, onun içerisinde de bayağı ürün olması lazım.
Ağırlık olarak. Evet, şöyle bir şey var. Hani dedim ya biraz önce, hani kadınların ne zaman, hangi zaman diliminde alışveriş yapacağı belli olmaz. Gecenin üçünde de yapar, dördünde de yapar, beşinde de yapar diyorum ya. Ben uyurken Hasan gitmiş, beni de uyandırmaya kıyamamış.
Demiş ki indirim başladı. Haber de vermeyeyim Dilara. Yani indirim ilk başladığı gün. Ben Dilara'ya bulurum bir şeyler. Bir şeyler seçerim. Onun yerine alırım. Kendime de alırım. Dilara'ya sürpriz yaparım demiş. Ve gerçekten şu an bunun içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çünkü Hasan'ın kendi içinden gelerek aldığı şeyler var. Galiba kendine de bir şeyler almış.
Evet.
Beni de uyandırmaya kıyamadığı için sabahın köründe <laughs> gidip böyle bir alışveriş yapmış.
Sabah saat sekizde aldığımda.
Sabah saat sekizde yapmış. Yani şimdi bakacağım. Bilmiyorum numaralar falan olacak mı o yüzden. Önce buradan başlamak istiyorum.
Lütfen ortadan yırtma. <laughs>
Yani aslında demek ki erkekler de zaman dilimini <laughs> her saatte
Ya baktım indirimde daha da indirime girmişti. Düşmüştü, ikinci indirime girmişti. Kaçırmayayım dedim ben de.
bakalım şimdi. Oh, oh neler var. Yalnız buraya bayağı şey sığdırmışlar yani. Ben bu kadar olacağını da düşünmüyordum. Kaç parça var bunun içinde?
Bilmiyorum.
Şöyle bir bakarak bakmak istiyorum. Çünkü artık, artık bir Hasan'ın bir üründen başlayalım herhalde.
beş altı parça vardır herhalde.
Bu Hasan'ınki. Kollar olduğu için. Hop. Kaç beden söyledim bunu aşkım?
Medium söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Medium mu? Medium da herhalde. Hatırlamıyorum.
Evet, mediummuş. Yalnız kumaşı çok güzelmiş. Küçük mü?
Yo, bence güzel.
Evet.
Kapşonlu istedim bilerek.
Kapşonlu. Hasan böyle bir kapşonlu istiyordu.
Sweatshirt.
Evet. Bu arada orada kırmızı gibiydi ama da bordoya daha yakın. Daha iyi böyle olması bence.
Evet.
O çok cırtlak bir kırmızı gibi duruyordu.
Evet.
Ama bu rengi ve kumaşı gerçekten çok güzel yani. Bayıldım rengine ve kumaşına. Şöyle göstereyim. Beyaz. Güzel kot pantolonlarla artık. Bunu kombinlersin aşkım. Bunu güzel seçmişsin yani bence.
Evet, eşofmanla da giyilir.
Aslında daha önce de böyle bir kapşonlu almıştı. Başka renklerini Trendyol'dan.
Evet.
Ve uzun süredir de giyiyor yani. Çok memnun olduğu için tekrar böyle bir sipariş vermek istedi. Güle güle kullan aşkım.
Sağ ol aşkım.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Daha dur, daha iyi ki bu.
Konuşamadım. Daha iki. Bu galiba benim. Bu ne?
Evet, o senin.
Bakalım. Etek galiba bu.
Evet.
Hayır, bu bir etek değilmiş. <laughs> Bu bir şort etek.
Etek, şortlu etek ya.
Aslında daha güzel çünkü kısa olduğu için. Şort etek olacak mı acaba bana?
Olur herhalde.
<laughs> Kaç bedenmiş bu?
otuz altı beden aldım.
otuz altıymış. Şöyle göstereyim. Şortu ve eteği. Yalnız dediğim gibi bu renkler bu sene çok moda. Burada böyle düğmeleri var. Güzelmiş aşkım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değmiş sabah sekizde <laughs> alışverişine.
Kumaşı nasıl, iyi mi?
Gayet güzel.
Kadife değil mi o?
Kadife gibi. Evet, kadife. Şöyle içini göstereyim. Yani bildiğiniz şort yani. Güzel bir şey. Şu arkada fermuar var. Çok rahat da giyilebilir. Bunu bayağı şeyle de kombinleyebilirim yani.
Evet. Galiba bir polar daha geliyor.
Evet.
Sweatshirt. Polar değil, sweatshirt.
Hayır, o eşofman takımı.
Aa, sen eşofman takımı mı aldın?
Evet.
<laughs> Hiçbir şeyden haberim olmadı.
Eşofman takımı aldım bir tane.
Aa.
Aç bakayım bir.
Aa, bu large mı?
Large aldım herhalde.
Large'mış bu. Ay ne kadar güzel.
Evin içerisinde giyerim diye aldım.
Niye evin içine giyiyorsun aşkım? Dışarıda da giyilir bu. Kaliteliymiş. Kalın kumaşı. İçinde de hatta şöyle göstereyim. Şeyi poları var yani kalın. Böyle gri ve siyah. Kenarları gri. Üstü alt.
Şekli güzeldi.
Güzel yani. Bilekli bitiyor herhalde. Şu şekilde de üstü var. Üstü de gri. Siyah. Güzelmiş bence. Bunu güzelce o siyah spor ayakkabılarınla kombinlersen dışarıda bence çok güzel olur. Yürüyüşe falan gideriz.
Evet, olabilir.
Bunlar çalmış. Hep Hasan'a, hep Hasan'a işte. İşte görüyorsunuz.
Hı.
Hep Hasan'a, hep Hasan'a. Sonra demeyin bana sırf Dilara'ya alınmış, hep Dilara'ya alınıyor. Yalnız bunun renkleri çok güzel. Bu mediummuş. Bunu şimdi de giyebilirsin. Baharda da giyebilirsin. Bahar renklerine de uygun.
Güzel.
Kapşonlu. Çok kaliteliler yalnız. Gerçekten çok kaliteliler. Kapşon. Arkası böyle düz. Önü de şu şekilde. Artık Hasan giyer. Bak şimdi reklamı yapayım kocacığımın. Hasan bunların hepsini giyer. Fotoğraf çekilir. Instagram'larını aşağıya bırakıyorum. Takip edin. Artık hangi fotoğraflar gelecek acaba?
Evet.
<laughs> Bak hadi yenisi reklamını yaptım. Bugün görmek istemiyor.
Teşekkür ederim hayatım.
Bugün kameranın arkasında. Bugün bana bıraktı.
Bugün senin günün.
Ben eminim. Bize bir bayağı bir şey çıktı. Trendyol poşeti.
Yalnız onunla herhalde <laughs> diğeri aynı renk gibi duruyor. Benzer renk.
Bu sene moda. <laughs> Böyle bir takım istiyordum ben. Dilara'yla bu arasında gidip geliyordum. Hasan da bana bu rengi tercih, tercih etmiş.
Ama bence bu daha iyi olurdu ondan dolayı. Bu bir de üçlü bir takım.
Evet arkadaşlar, bu üçlü bir takım. Yani kullanışlı olacağını düşünüyorum. Önce aşağıdan ben bunu small aldım. Yani büyük almaya cesaret edemedim. Zaten çünkü aşağısı.
Sen small almadın. Small'u ben seçtim. Medium da seçebilirdim ama <laughs> small.
Ama biliyordun aşkım. Böyle akşam biraz kararsız kalmıştım. Lila mı alalım falan filan. Hatta aman boş ver dedim. Bunu
Neyse kes aslında. Hasan bunu small almıştı. Değil, daha güzel olur.
Evet, Hasan bunu small almış. İyi ki de small almış. Yoksa büyük gelir. Şöyle bir aşağısı var. Şöyle kenarları örgülü. Rengi zaten çok güzel.
İnce mi kalın mı? Ya baharlık mı?
Yani
Baharlık değil mi?
ya şöyle söyleyeyim, İzmir'de de çok yani kış olmuyor yani.
Evet.
Birkaç gündür havalar çok soğuk, kabul ediyorum. Şu an giyilmez yani de. Normalde kışın İzmir'de çok rahat giyilebilir.
Evet.
Ben bunu normalde bu üçlü bir takım ama üzerine başka tabii arada tişörtlerle de kombin edebilirim.
Şimdi botlarla giyerim. Son şey bahara yakında spor ayakkabılarla giyebilirim, beyaz spor ayakkabılarla. Şöyle bir içinin body'si çıktı. Şu şekilde. Yani kısa gibi görünüyor ama zaten büyük ihtimalle altı biraz yüksek bel bittiği için yani bitme şeyine yakındır. Fazla göbeğin açık olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde. Ve tabii ki en güzel artılarından biri de bu şekilde bir hırkasının olması. İçinde giyilebilecek. Şu şekilde.
Üstüne giyebileceğin hırkanın olması çok güzel.
Evet, üstüne giyilecek bir hırka olması çok güzel bir şey. Yani içine beyaz bir tişört bile giysen yine bunu giyersin üstüne.
Kumaşı nasıl hayatım, iyi mi?
Güzel. Yalnız yani <laughs> iki tane takımım oldu. Biri bu şekilde üçlü, bir tane böyle altlı eteği de beraber tişört. O, o bir tesadüf oldu.
İyi, iyi, iyi günler de giy hayatım.
Aslında yani takım değildi. Teşekkür ederim aşkım. Bu bu şekildeydi. Şimdi bir tane daha son olarak Trendyol'dan alışverişimiz var. Sonra diğerlerine geçeceğim. Biz bayağı büyük bir kış alışverişi yaptık. Evet, kesiyorum. Makas kesmiyor Hasan.
<laughs>
Gençlik günlerine gittin mi? Bundan ta kaç yıl oldu Hasan? <laughs>
on yıl oldu herhalde.
Ne on yılı?
Evleneli.
O kadar uzun mu geldi ya sana?
Yani.
Ya da on yıldır benimleymiş gibi, benden yaşadığı, önce yaşadığı hayatı saymıyormuş gibi.
Tabii tabii tabii.
Ne? Dilara'dan önce hayat mı? O da ne? Nefes bile alamıyorum değil mi aşkım benden önce? Konuş konuş, kameralar duysun.
Ya.
Çenem açıldı. <laughs> Ödevden çıkacak.
<laughs>
Evet, bunu ben kendi kendime sipariş verdim. Bunu da Hasan, sen bundan haberi yoktu değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Hasan ilk defa görecek bunu. Kendim aldım onu. Bunu nereden aldım? Trendyol'un Hotiç'inde indirim vardı. Yaya Hotiç. Zaten ben çoğunlukla ayakkabılarımı, kışın botlarımı yani Elle'den ya da Hotiç'ten alıyorum. Benim bir numaralı favorim gibi bir şey yani. O yüzden evet, o yüzden yine bir kendime bir kısa bir bot siparişi verdim. Geçen ay siyahını vermiştim. Bu model değildi. Bu ay da kahverengi. <laughs>
Tabii aşkım ayakkabı dükkanı açacak yakında. Sığdıramıyoruz. Dolaplar sığmıyor.
Ama kahverengi ağırlıklı almışız aşkım.
Güzel olmuş ama evet.
Evet, şu an şu renkte. İki renkte. Bilmiyorum ışıktan şu an belli mi Hasan? Biri koyu kahve gibi, biraz daha deri. Aldığım renklere yakın. Şurada bir fermuarı var. Hafif bir topuğu var. Kısa tercih ettim. Uzun tercih etmedim. Hem İzmir'de o kadar havalar soğuk olmuyor. Hem de aldıklarımla giyerim diye. Ben böyle günlük olarak daha fazla giyiyorum. Uzuna göre. Güzel. Zaten çok da kalın olmasına gerek yoktu. Benim için şıklık önemliydi açıkçası. Şu şekilde bir sipariş verdim. Evet, Trendyol alışverişimiz böyleydi.
Yapmaya devam edeceğiz. Çünkü madem bize kuponlar gelmiş <laughs> yirmi lira. Artık o yirmi lirayı tamamlamak için biz daha neler...
Evet, yirmi lirayı tamamlamak için seksen lira alışveriş yapalım.
Evet.
Yok onu alalım bunu alalım derken
Ondan sonra yine onu kargomata verelim derken bu böyle bir döngü haline girecek gibi.
silsile olarak sağ olsun Trendyol bizi böyle batağa düşürüyor.
Evet, şimdi Evet, şimdi gelelim diğer alışverişimize. Dediğim gibi Trendyol dışında mağazalarda da indirim vardı. Moda'dan aşkıma sürpriz yani aşkım için almıştım, paketlemiştim. <laughs> Ama yine ben açacağım. <laughs> Şöyle göstereyim. Evet, bu aldıklarım uygun olsun diye Hasan'a bir ara kombin fotoğraflar çekilebilelim diye. Bak patronun içeri atalım da şu an. Olmaz. Arkasından sonra iade ederiz. Evet. Şöyle bir şey seçtim Hasan'a. Şu şekilde.
Güzelmiş.
Şu şekilde. Bunun bedeni medium. Regular tarzı zaten. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten sezonda fiyatları Moda'da çok çok pahalı oluyor.
Güzelmiş.
Ama şu anda gerçekten indirim vardı. Güzel bence. Hem rengi olsun, kendi üzerime göstereyim. Kumaşı olsun. Çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim hayatım.
İyi günler dilerim. Evet. Şimdi Pull and Bear'den alışveriş yaptık. Bunu Hasan'a kot pantolon aldık. Hasan genelde kot pantolonlarını yırtık pantolon alıyordu ama artık dedim bir tane de yırtık olmayan pantolonlar olsun madem kış var. Evet, Hasan'a şu şekilde. Görünüyor muyum? <laughs>
<laughs>
Evet, şöyle açık mavi ile koyu mavi arasındaki bir mavi olmak üzere.
Biraz büyük mü almışız? <laughs> Sanki biraz büyük.
Ve bedenini söyleyeyim mi?
otuz dört beden değil miydi?
Evet, otuz dört. Hasan otuz dört pantolon da giyiyor benim yani.
otuz dört beden ama sanki bolmuş gibi geldi bana biraz.
Ama şey tarzındandır. Pull and Bear'den Keris model aldık. Hasan bunun zaten siyahından bayağı var evde.
E, skinny var, bir de süper skinny var. Çok dar olan kalıplar var ama ben giyemiyorum.
Onlar çok dar oluyor. Ben fazla beğenmiyorum.
Evet.
Hasan'da var böyle biraz tight gibi duruyor erkeklerde. Pek sevmiyorum. Hasan sevse de. Güzel bir.
Ne demek Hasan S S'de? Bol model alıyoruz işte kız. Da o kadar yani tight mi giyiyorum?
Bunu ben istedim diye aldık o yüzden. İndirim vardı bunda da. Şimdi H and M'de benim her yıl kafaya taktığım bir tane tight modeli var. <laughs> Yine, yine kendime onu stokladım.
Her rengini alıyor. Sokladım. <laughs>
Stokluyorum. Gerçekten ben bu tight'ı stokluyorum. Çünkü çok rahat. Evde giy, dışarıda giy, şeye giderken giy, her şeye git giy. Bunun kenarları siyah beyaz olan vardı. Bu sene de hardal rengi ve kırmızılı olanlarından aldım. Şu şekilde göstereyim. Alın kendinize, siz de. Ben small aldım. Small çok rahat yani. Sıkmıyor yani. Şu şekilde hardal rengi olan var. Bir de Kırmızı olan var kenar, kenarları.
Kaç beden hayatım onlar?
Bunlar hepsi small.
Evet.
Dar değil gerçekten. Zaten H and M'in birazcık bedenleri geniş.
Ve fiyatları da çok iyi değil mi?
Fiyatları da uygun. Sonra ise ise bir kendime kot pantolon aldım. Bunun yırtık olması çok hoşuma gitti. Hasan'a yırtık aldırmayıp kendime yırtık aldırdım. Şu şekilde. Böyle dar duruyor ama değil. Denedik. Hasan dedi ki sen bunun için sığamazsın dedi. Ama denedik. Ne oldu?
Bu H and M'den aldınız mı?
Evet.
Aa.
Denedik ama bu arada bunun böyle dar olmasının nedeni süper skinny'ydi galiba değil mi aşkım bu?
Evet.
Süper, süper skinny'ydi.
Evet.
O yüzden aslında otuz altı beden dediğim gibi ve giydiğin zaman çok güzel duruyor. Şu şekilde bir pantolon. Daha sonra ise bir elbise aldım. Bunu Hasan seçti bana.
Evet. Bu çok güzel bence. Fistan gibi duruyor ama. <laughs>
Şöyle. Ben bunu kombinlerim. Şöyle bir çok güzel bir kolları da böyle.
Uzun.
Lastiği var. Çok güzel bir kumaşı falan çok kaliteliydi yani. Bunlar indirimdeydi. Böyle bir alışveriş yaptık. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadardı. Trendyol alışverişimizi size göstermek istedik. O yüzden son güne kadar bekledim. beş dakika içerisinde geldi ve ben de size göstermiş oldum. Yeni alışveriş vloglarında, yeni sürpriz vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aşağıda Instagram'larımıza bakın. Hepinizi kocaman öptüm.